Bir başka sorumuz paylaşacağımız Helicobacter pylori nedir acaba? Çocuklarda da hastalık nedeni olabiliyor mu? Ne yazık ki evet. Helicobacter pylori genellikle ağızdan kirli sular ve yiyecekler ile ya da taşıyıcı kişilerden, ki bunlar çocuğun en yakınındaki anne baba veya kardeşler olabilir, yakın kontak yolla, yakın ilişkiyle, örneğin öpüşerek ya da ortak tabak, bardak, çatal gibi araçların kullanılmasıyla çocuğa bulaşan ve mideye ulaşan bir mikroorganizma daha sonra mideye yerleşerek kronik gastrite yol açıyor. Aslında Helicobacter pylori midenin asit tabakası içinde yaşaması zor olan bir mikroorganizma. Fakat ısrarla içerdiği bir enzimle önce midenin asit tabakasında kendine göre enzimler vasıtasıyla dönüştürerek alkalen dediğimiz bir yaşayabileceği ortamı sağlıyor. Bu şekilde müsin tabakasına, mukozanın üstündeki mukus tabakasına ya da müsin tabakasına yerleşip çoğalmaya başlıyor. Tabii ki ağızdan ne kadar fazla kaynaktan mikroorganizma alınmışsa ve çocuğun o arada direnci ne kadar düşmüşse bu yerleşim çoğalma işleminde o kadar başarılı oluyor mikroorganizma çocuğun vücudu veya organizması aleyhine. Bir süre mukus tabakası içinde çoğaldıktan sonra mukoza tabakasına, yani mide koruyucu tabakasına doğru yol alarak bu sefer mukoza içine yerleşiyor. Burada çoğalmaya başlayarak vücudun savunma reaksiyonlarıyla da etrafa koruyucu hücrelerin gelmesiyle bir cins savaş meydana geliyor. Ve bu savaş gerçekleşirken de kronik gastrit dediğimiz olay ortaya çıkıyor. Tabii ki bu yaşam alanını edinmesi dediğim gibi direncin düştüğü durumlarla da ilgili. Bunu kolaylaştırıcı faktörler var. Savunma mekanizmalarının mide mukozasının bozulması. Örneğin biliyoruz ki 3-4 günde bir mide hücreleri kendilerini yenileyip çoğalıyorlar. Bu değişimde veya dönüşümde bir uzama ya da mideyi koruyan makro dolaşım, mikro dolaşım dediğimiz damar ağı dolaşımının koruyucu özelliklerinde bir azalma, yine ilaçlar, gördüğü tedaviler vesaire ile savunma mekanizmalarının baskılanmış olması mikroorganizmanın çoğalmasını kolaylaştırıyor.
Özellikle stresli dönemlerde ya da ağır hastalıklar ya da kronik hastalıklar döneminde tabii ki Helicobacter pylori'nin buraya yerleşmesi daha kolay. Bu nedenle biz çocuk hekimleri ciddi ağır veya süregelen uzun hastalığı olan çocukları buna karşı koruyucu ilaçlarla yerleşmesin diye bir taraftan da tedbirimizi alırız. Bir taraftan da kişisel hijyen tedbirlerinin son derece önemi var tabii ki. Peki midenin hangi bölgesinde yerleşiyor? Midenin daha çok çıkışa yakın olan bölgesi ne? Antrum dediğimiz bölgesine yerleşiyor Helicobacter pylori. Burada bir kronik gastrit meydana getiriyor. Belki de burada mide hareketliliğinin biraz daha azalmış olması organizmanın yerleşimini kolaylaştırıyor. Gastritin ülserin öncül reaksiyonu olarak kabul edilebildiğini söylemiştik. Aslında çocuklarda antral gastritin daha çok duodenal ülsere yol açtığını ve mide ülserine daha az rastlandığını biliyoruz. Örneğin yapılan çalışmalarda mide ülseri çocuklarda binde 5 veya %0,5 oranında görülürken duodenal ülser yaşa göre farklılık göstermekle birlikte 2-3 yaş grubunda bir sıklık arz ediyor çocuklarda. Bir de 10 yaşından yukarıdaki çocuklarda 2-3 yaş grubunda 2,5-3'lerde yüzde bir sıklık gösterdiğini biliyoruz. 10 yaşından büyük çocuklarda da Helicobacter pylori antral gastritin oluşumuna göre ve hastanede yatanlarda daha fazla olarak diğer sağlıklı çocuklara göre bir sıklık gösteriyor.